Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, şu fosil sergicileri e, artık fuara da gelmişler. İsfaş'a da gelmişler. E, ben kafaya koymuştum. Belki daha önceden de hatırlıyorsunuzdur, böyle yazıyordum. Eğer gelirlerse al, elime belgeleri alacağım. Sayfa sayfa belgeleri alacağım. Gideceğim yanlarına, işte kamerayı da alacağım. Gideceğim, herkesin içinde onlarla konuşacağım. Ondan sonra kameraya çekeceğim. Bu tartışmayı da internette yayınlayacağım diyordum. E, bu fırsatı bekliyordum. Dün de bu, böyle bir olay olduğunu fark ettiğim zaman hemen şeyleri, hazırlıklarımı yaptım falan. Ama son anda e, vazgeçtim. E, sebebi çok dolan başlı konuşmaya gerek yok. <laughs> Dolaylı söylemeye gerek yok. Yemedi arkadaşlar. E, yemedi çünkü o hareketi yapıp o konuşmayı yapıp orada e, daha sonra bunları kameraya çekip sonra da o kamerayı internete ver, verdikten sonra yüzde doksan dokuz başıma gelecekleri biliyorum. Hele şu anda iyi bir seri yakalamışım. Hem kısa film hem internet sitesi aynı anda yürütmeye çalışıyorum. İnsanları toplamaya çalışıyorum falan. Ee, yemedi arkadaşlar. Yani başıma gelecekleri biliyorum bir. Ondan sonra başıma ge- geldikten sonra e, kimsenin, yani halktan insanların bizlere sahip çıkmayacağını biliyorum. Siz de zaten bunları biliyorsunuz. O yüzden cevaplarımı ben buradan, uzaktan vereceğim ve e, dava açılma riskini azaltmaya çalışacağım. E, bu arkadaşların, bu fosilci, fosil sergicilerinin e, iddiaları neler? Birinci iddiaları zaten e, fosil sergisinin esas amacı. E, işte diyorlar ki bakın, fotoğraf gösteriyorlar veya bazen çantalarından, e, ceplerinden fosil <laughs> çıkartıyorlar. Diyorlar ki işte bakın bunlar e, günümüzdeki hayvanlarla, canlılarla aynı olan fosiller ve bu da evrimin olmadığını kanıtlar. E, buna cevap vermeme bile aslında gerek yok. Yani herkes sizin benim gibi insan olsa, e, yani düşünmekten korkmayan, kendi kendini kandırmayan insanlar olsa buna aslında cevap vermeye bile gerek yok. Çünkü bazı e, bazı türlerin evrimleşmemesi gayet doğal. Zaten bu var. Bunu yani evrimciler de kabul ediyor. Çünkü eğer ortama uyum sağlarsan ve bulunduğun ortam değişmezse, aynı ortam devam ederse e, bu iş olmuyor. Yani evrimleşme olayı olmuyor. Bununla birlikte e, diyorlar ki bunu kanıtlayacak araform fosilleri bulunamamıştır. İşte sadece böyle fosiller bulunmuştur diyorlar. E, benim yapacağım şuydu: List of Transitional Fossils diye bir e, sayfa var Wikipedia'da.
Burada yüzlerce kategorilenmiş numaraları var bunların. Bunlar resmi fosiller. Yüzlerce fosil. Bunların hepsini çıktı alacaktım ben. Alın diyecektim. Bakın bunlar kategorize edilmiş. Yüzlerce fosil. Alta linkini de vereceğim. List of Transitional Fossils. Alta linkini de vereceğim. İsteyen girsin baksın. Diyecektim ki alın bakın sayfa sayfa. Bunlar da numaraları belli, şeyleri belli. E, kategorileri belli. Eğer sizin amacınız insanlara bilgi vermekse, sizin amacınız insanlara bilgi vermek değil mi? Başka bir amacınız var mı? Eğer sizin amacınız bilgi vermekse bu fosillerinizin yanına o zaman sayfa sayfa bunları da koyarsınız. Onlarca sayfa. Bunları da koyarsınız. Amacınız eğer bilgi vermekse deyip bu kağıtları verecektim. Sonuçta ne olacaktı tahmin edebiliyorsunuz herhalde. Sonuçta tahmin edebileceğiniz o şey olacaktı. Ve ondan sonra ben bu videoyu internete verirsem ne olacaktı gene? Tık tık. Kim o polis? Neyse o konulara daha sonra geleceğiz. İkinci iddiaları neydi? Ee, paleontoloji ben e, gördüğüm videolardan bir derleme yapıyorum bu insanların söylediği sözlerle ilgili. Paleontoloji bilimi e, geliştikçe, geliştikten sonra evrimin olmadığı kanıtlanmıştır. Bizim söylediğimiz tamamen bilimseldir diyorlar. Hemen tekrar siz istediğiniz bir yerden girip bakabilirsiniz. Ben girmesi kolay diye Wikipedia'ya bakıyorum. Wikipedia'dan girdik. Paleontology is the study of prehistoric life. It includes the study of fossils to determine organisms' evolution and interactions with each other and their environments. İsteyen gene link vereceğim. Girip bakabilir. Yani paleontolojinin tanımının içinde organizmaların evrimlerini incelemek üzere e, bir bilim dalı bu. Yani bu fosilleri inceleyerek organizmaların evrimlerini buluyorlar. Nasıl evrimleştiklerini buluyorlar. Tanımının içinde var yani. Bu iki. Üçüncüsü neydi? Evrim dünya tarafından reddedilmiştir. Doğru mu? Evrim dünyada çökmüştür. Dünyanın hiçbir yerinde evrim e, artık kabul edilmiyordur. Artık dünya bilim otoriteleri evrimin olmadığını e, kanıtlamıştır. Bunu söylüyorlar değil mi? Ben de baktım gerçekten böyle mi? İsmi en çok tanınan olduğu için Amerika ve İngiltere'ye baktım. Buradan e, Top on buldum bir tane. Top on buldum. Amerika'daki e, en iyi evrimsel biyoloji bölümleri olan üniversiteler. Kaliforniya Üniversitesi Berkeley, Harvard Üniversitesi, Kaliforniya Üniversitesi Davis, Chicago Üniversitesi, Stanford Üniversitesi, Cornell Üniversitesi, Texas Austin Üniversitesi, Yale Üniversitesi, Princeton Üniversitesi, Arizona Üniversitesi. Top on bu.
Diğerlerini Google'dan herhangi kafanızda bir üniversite varsa, isim zaten benim bildiğim <laughs> Amerika'da benim bildiğim, ismini bildiğim üniversitenin hepsi bu zaten. Hani kafanızda bir üniversite varsa girip ona da bakabilirsiniz var mı diye. Bu bir. İkincisi İngiltere'de. Bunu da Google'dan buldum. <laughs> Tek tek buldum bunu. Evrimsel biyoloji bölümü olan üniversiteler İngiltere'de. Cambridge Üniversitesi, Edinburgh Üniversitesi, Exeter Üniversitesi, Manchester Üniversitesi, Oxford Üniversitesi, bu İngiltere'deki versiyonu, Leicester Üniversitesi, Glasgow Üniversitesi. İlk iki sayfayı yazdım sadece. Gene sizin kafanızda bir üniversite varsa acaba bunda var mı yok mu? Buna da bakabilirsiniz. En azından şurada yirmi tane ismi duyulmuş üniversite saydım. Ki Japonya'ya falan girmiyorum bile yani. Onlara falan daha girmedim. Veya Almanya gibi e, gelişmiş ülkelere, Almanya, Fransa gibi ülkelere girmedim bile. Bunlar sadece Amerika'da ve İngiltere'de evrimsel biyoloji bölümü olan üniversiteler. Ne bunlar ne efendim? Mason lobisi. Kafirlik lobisi mi? Üçüncüsü de yine söyledikleri bu kadar bu müthiş canlılar, bu harika varlıklar nasıl tesadüfen olabilir? Hala da kaçıncı yüzyıl olmuş, hala da bu lafı söylüyorlar. Dinci kesimin anlayışına göre yaratılış eşittir hayvanlar ve canlılar şu anki halleriyle yaratıldı. Evrim eşittir hayvanlar ve canlılar şu anki halleriyle tesadüfen oluştu. Adamların gözlerindeki, kafalarındaki evrim bu. Bunun olmadığını anlamak için sadece tek yapmanız gereken girip evrimle ilgili sitelere bakmak. Discovery Channel'a girip evrim belgeseli seyretmek. National Geographic'e girip evrim belgeseli seyretmek. Veya işte B B C'ye girip evrim belgeseli seyretmek. Anlatabiliyor muyum? Yani benim bu insanlara karşı, bu insanlar artık hiçbir tepki göstermiyor. Bunu yapan, bu sergileri yapan insanlara karşı bir tepkim yok. Ben şunu sormak istiyorum. İsfaş bu olaya nasıl izin verebilir? Ne, ne oldu? Gerçekten merak ediyorum. Ben bunu merak ettiğim için soruyorum. Ne oldu da İsfaş böyle bir şeye açtı? İsfaş böyle bir şeye izin verdi. O zaman ben de öteki sene başvuracağım. Göreceksiniz bak. Ben de gideceğim başvuracağım abi. Diyeceğim ki abi bak burada ayet var. Gece işte güneş aya, ay güneşe yetişmez. İkisi de kendi yörüngesinde gider, yolunda gider. Demek ki güneş tutulması diye bir şey yalandır. Ay tutulması diye bir şey yalandır. Bunu iddia edenler kafirdir. Hatta şey, ben de Galile'nin resmi onlar yapıyor ya, Darwin'in resmiyle Apo'nun resmi yan yana koyuyorlar. Ona sonra diyorlar ki bütün bu terörist saldırılarının sorumlusu Darwinistlerdir.
Benim sinirlenip de bu kadar yardırıp ondan sonra da bana dava açtılar ya. Ben insanlara yalancı dediğim için onlar bize bunu diyorlar, hiçbir şey olmuyor. Biz insanlara yalancı dediğimiz için bize dava açılıyor. Evet, istemsiz bir ara oldu, kusura bakmayın arkadaşlar, geri geldim. Ee, uzun lafı kısası e, durum bu arkadaşlar. Be-, ben e, gidip de bunu yapmaya cesaret edemedim. Çünkü benim başıma gelenleri, gerçi birçok, birçoğunuz artık yaşadınız bunu. Yani Türkiye'de e, binlerce üniversiteli, ben bunu sonradan fark ettim. E, liseli, ö-, üniversiteli ve üniversite mezunu e, bilim sevdası arkadaşlar. Aynen benim başıma gelen geldiği gibi e, polisler tarafından evleri basılıyor. Bilgisayarları toplatılıyor. Yani benim zaten yaptığım video ortada. Hangi videonun sonucunda e, böyle şeyler oldu. Herkes biliyor. Gi-, gi-, isteyen girsin baksınlar. Benim e, eşim burada bilgisayarın başında oturuyordu. Polisler kapıya dayandığı zaman, anlatabiliyor muyum? O hiçbir şeyin ne olduğunu farkına bile varmıyor. Türkçe bile bilmiyor zaten. İçeriye daldı polisler. Beş tane polis geldi. Eşimin önündeki bilgisayarı çekip aldılar. Eşim de bakıyor ne oluyor diye. Anlamaya çalışıyor. E, inanılmaz korktu zaten. Yani böyle bir ülkede yaşıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ben derdimi hiç kimseye anlatamadım. Çünkü bizler sa-, yalnızız. Yani bizler bireysel olarak işte üniversite öğrencileri, lise öğrencileri, hiçbir parasal desteğimiz yok arkadan. Bizim tek yapmak istediğimiz insanlara gerçeği anlatmak. Beni tüketen, beni bitiren bu karşımızdaki insanların bize yaptıkları değil. Beni bitiren veya benim gibi insanları tüketen şey, haklarını korumaya çalıştığımız insanlar tarafından e, bu insanların bize sırt çevirmesi. Bu insanların bize arkasını dönmesi. Bu beni üzüyor. Yani ortada e, bununla birlikte medya tabii. Ortada binlerce üniversite öğrencisi, lise öğrencisi, insan evleri basılırken, bilgisayarları toplatılırken hiçbir gazete, hiçbir televizyon bunun haberini yapmıyor. Ne kadar acı bir şey değil mi arkadaşlar? Bu ülkedeki bilim seven, insanları uyandırmaya çalışan, bilimle yani ilgilenen, merak eden, araştıran, bir şeyler yapmaya çalışan insanların ve binlerce insan var böyle. Bu insanların Hülya Avşar'ın götündeki selülit kadar değeri yok. Doğru mu? Bizim Hülya Avşar'ın götündeki selülit kadar değerimiz yok abi. Veya bilmem kimin sevgilisiyle yaptığı kavga kadar bizim değerimiz yok. Bizim evimize polis gelmiş. Ben gittim mahkemeye. Benden önce giren adam çek senet mafyası karşılıksız çek mi vermiş öyle birisi. Benden sonra giren adam da adam yaralamadan girmiş. Ben bunların arasına giriyorum. Yani ben bunlarla bir tutuluyorum. Türkiye çünkü burası. Anlatabiliyor muyum?
Arkadaşlar bitmiş bu ülke, bitmiş. O yüzden hiç sinirlenmeyin. Hiç bunlarla e, şey yapmayın, dalaşmayın. Size olayın ne kadar bittiğini özetleyen babamın söylediği bir laf. Beni telefonla arıyor babam bu dava olaylarından sonra, diyor ki oğlum diyor, evrimle ilgili artık video çekme, bu adamlar tehlikeli. İşte olayın özeti bu arkadaşlar. Yani Türkiye'nin ne kadar bitmiş olduğunun özeti bu. Evrimle ilgili video çekme, bu adamlar tehlikeli. Ne demek bu abi? Ne diyeceksin ki? Adamı yüreğine de indirmek istemiyorum. Zaten bir kere böyle bir şey oldu. <laughs> Adamın yüreğine inecek. Söylememeye çalıştık. Gizli gizli böyle davaları halletmeye çalıştık falan. Neyse ki her şey oldu, olup bittikten sonra farkına vardı. Gene de bayağı bir sıkıntıya girdi gerçi de. İşte olayın özeti bu arkadaşlar. Ee, sizin ya biliyorum bir sürü insan bana mail atıyor, mesaj atıyor. Artık diyor, diyorsunuz deliriyorum yani. Çıldırıyorum. Çünkü sizin neler hissettiğinizi ben çok iyi anlıyorum. Yani bir sürü böyle muhalif geçinen veya işte e, ne bileyim solcu, sağcı, hatta ateistim diyen insanlardan bile sizi anlayamayan insanlar çok. Çünkü diyorsunuz ki ben yan, yandaş değilim. E, ben muhalifim diyorsunuz. Bu sefer şeyler çıkıyor işte e, din böyle değildir. Din aslında daha değişik bir şeydir. Bu işte bunlar yanlış tercüme falan. Ve işte Arabistan'da şeriat ülkeleri bunu yanlış uyguluyor falan. Bucular geliyor. Buradan gidiyorsunuz, solcular sizi kucaklıyor. Solcular da bu sefer şey muhabbeti yapıyor. Yani birçoğu sizi kucaklayanlar birçoğu şey muhabbeti yapıyor. İşte e, P K K'da işte veya B D P'de onlar işte yazık. İşte terörist, e, teröristlerin de yazık işte e, molotof atsınlar. Onlar da dillerini konuşamıyorlar vesaire. Böyle saçma sapan şeyler. Yani hem bu ülkede yaşıyorsanız ve e, benim kafamdaysanız ve bir sürü insan olduğunuzu biliyorum. Başınıza gelecek olaylar. Bir, haydutlardan kork- korkacaksınız, yoldaki kapkaççı, tinerci tipli adamlardan. Çünkü sizi bıçaklasalar gitseler ertesi gün gazetelerde diyecek veya yorum yapacaklar ki işte yazık bu insana dillerini konuşamıyor. Aynısı terör. Bomba atılmasından korkuyorsunuz çünkü kim vurdu diye gideceksiniz. Yani size bomba atan adamın e, herhangi bir açıktan dolayı serbest kalma ihtimali çok yüksek. Bunun haricinde hepsini geçtik. Yobazlardan korkuyorsunuz saldıracaklar diye. Hepsini geçtik. Polisin kendisinden <laughs> korkuyorsunuz. Evinizi basacaklar diye. Size abartmıyorum arkadaşlar. Bak o zaman artık yani şu anda olup bittiği için rahatça anlatabiliyorum. Ee, zil çaldığı zaman hala daha e, tedirgin oluyorum. Çünkü bize normalde misafir falan gelmez. Postacı falan da çok gelmez. Zilimiz çaldığı zaman tedirgin oluyorum. Yani şöyle bir şey yapıyorum, lan ne oluyor falan.
Polis mi geldi acaba falan diye. Böyle bir tedirginlik yaşıyorum arkadaşlar. Bu söylediğimi, yani şu videoyu e, İsfaş'taki adamlara varsa eğer tanıdığınız gösterin arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar paylaşın. Çünkü medyanın söylemek istemediği gerçekler bunlar. Gene göreceksiniz. Gene hiçbir şeyden bahsetmeyecekler. Gene diyecekler ee, işte çok önemli, önemli bir haber değil deyip üstünü kapatacaklar. Ondan sonra da gidip e, gene bilmem kim şununla mı sevgili oldu veya işte Bodrum'da hangi ünlüler takılıyor. Gene gündem diye bunları anlatacaklar arkadaşlar. İşin özeti dediğim gibi arkadaşlar, e, sizi kabul edecek, e, sizin gibi insanların olduğu e, bir ülkeye gitmek e, hiç kimse için imkansız değil. Bunların da yollarını daha önceden anlatmıştım. Dediğim gibi olmaz demeyin, işte benim param yok veya ben çok gencim veya ben çok yaşlıyım demeyin. İstediğiniz zaman her şey olur. Ee, ben de kafaya koydum yani artık o hedefe kilitlendim. Bu hedefe kilitlendiğiniz zaman da artık Türkiye'de gördüğünüz bu tür saçma sapan olaylar sizi fazla da çıldırtmıyor, fazla delirtmiyor. Çünkü kaçacak bir yeriniz olmadığını düşündüğünüz zaman o zaman çıldırıyorsunuz, o zaman isyan ediyorsunuz. Niye ben böyle bir yerde doğdum diye. En azından iyi yanından düşünün arkadaşlar. Ee, bir yere gittiğiniz zaman, mesela benim sözümü dinleyip e, yeni bir arkadaşla e, tanıştım seyircilerimden. E, Meksikalı bir bayanla evlenmiş ve Meksika'ya gidiyormuş. E, benzin litresi bir buçuk lira abi diyor. <laughs> Yani en azından böyle bir yere gittiğiniz zaman e, oradaki hayatın, oradaki özgürlüğün, hatta çöp içinde yaşamamanın bile böyle şeylerin değerini en güzel siz bileceksiniz. Ee, hani hep derler ya, ateistler hiçbir şey vaat etmiyor. Ondan sonra dinci kesim hep vaat ediyor. O yüzden dinciler kazanıyor. Aslında ben de bir şey vaat ediyorum. Ben de size gerçek cenneti vaat ediyorum. Gerçek cennet bu insanların yaşadığı, yani dünyanın üzerinde bir yerdir. Herkesin cenneti tabii farklıdır. Benim özellikle mesela istediğini konuşabileceğin, insanların sana bu şekilde saldırmayacağı, insanların karşılıklı saygılı olduğu, yerlere çöp atılmayan, abi ona çok sinir oluyorum ben ya. Bu çöp olayına çok sinir oluyorum. Yerlere çöp atılmayan, insan gibi her şeyi söyleyebileceğin, çalışıp hakkını alabileceğin, milletin senin kanını emmeye çalışmadığı, yaşadığın toplumun kendi kendisini ezdirmediği bir yer. Benim hayalimdeki yer bu. Böyle yerlerin var olduğunu biliyorum. Bu yerlere gidene kadar da yılmayacağım arkadaşlar. Siz de aynı şekilde arkadaşlar hedefinizi artık kilitlenin. Bu tür şeyleri artık görmeyin. Yoksa akli dengenizi yitirirsiniz. Kafayı yersiniz. Kafayı yemenizi de istemiyorum arkadaşlar. Ee, kafayı yemeden bu ülkeden gitmeniz dileğiyle.
Merak ettiğim kısa bir konu daha. Bunlar kendi sitelerine yazmışlar yani. İşte e, ayağınızı denk alın falan. E, biz her türlü tartışmaya yaparız ama şöyle bir kanun var. İşte insanların kutsal saydığı değerlere hakaret bir yıldan başlar falan diye. Yani insanların kutsal saydığı değerlere laf edemezsiniz. Bunu yapmadan tartışabiliriz diye. Çok ilginç. Mesela biz desek böyle kanıtlar vesaireler işte e, ara ara işte geçiş fosilleri falan değil de bunların kanıtı yok ama biz buna inanıyoruz. İnanmıyorsan saygı duy lan falan desek böyle. Evet Darwinizm, hani onlar diyor ya Darwinizm bir dindir falan diye. Evet Darwinizm bir dindir. Biz de bu dine mensubuz. Sen bizim dinimize hakaret ettin deyip bunları mahkemeye versek aynı şekilde. Aynı cezayı bunlar da alır mı sizce? Niye? Hukuksa eğer iki yönlü olması lazım, doğru mu? Yani başka bir ülkede olsa olur. Peki bizde olur mu? Denemek lazım.